Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu 8. sınıf Arapça ders kitabı 144. sayfa 62. dinleme. İstemiye ilel esile vel ecvibe el atiye thümme ecib anha haseb en nas. Gelen soruları ve cevapları dinle. Sonra metne göre onlara cevap ver. Değerli öğrencilerim, burada sorular verilmiş. Cevaplarını da ben altına yazdım. Şimdi soruları ve cevapları okuyarak anlam vereceğim inşallah. Vahid Me unven el hivar. Me ne? Unven başlık, el hivar konuşma. Konuşmanın başlığı ne? Tarih cevabını veriyoruz. Tarih küra el kadem. Tarih, tarih, küra el kadem futbol. Futbolun tarihi. İsnen 2 İle eyyi asrın. Hangi asra? İle eyyi asrı yaudu tarih küra el kadem. İle eyyi asrın. Hangi asra? Yaudu dönüyor, varıyor, dayanıyor. Tarih, tarih, küra, el kadem, futbol. Futbol tarihi hangi asra dönüyor? Hangi asra dayanır? Yaudu ile me kabl el milad. Yaudu döner ile me kabl öncesine el milad. Milattan öncesine. Milattan öncesine döner. Selase me ennadi el evvel fi Türkiye. Me ne ennadi kulüp el evvel. Birinci kulüp fi Türkiye. Türkiye'de ilk kulüp ne? Huve Beşiktaş. Beşiktaş.
Erba. Eyne bedeet lube küra el kadem li evvel merra. Eyne nerede? Bedeet başladı. Lube oyun. Küra el kadem futbol oyunu. Li evveli ilk defa. Merra. İlk kez, ilk defa. Futbol oyunu ilk kez nerede başladı? Bedeet fi İngiltere. Bedeet başladı. Fi İngiltere, İngiltere'de. İngiltere'de başladı. Hamse mete bedeet küra el kadem fi İngiltere. Mete ne zaman? Bedeet başladı. Küra el kadem futbol fi İngiltere, İngiltere'de. İngiltere'de futbol ne zaman başladı? Bedeet fil karn ettesi aşar. Bedeet başladı. Fil karn asırda ettesi aşar 19. 19. Yüzyılda başladı. Mâze gâle Hasan li ebihi. Mâze ne? Gâle dedi. Hasan Hasan li ebihi babasına. Hasan babasına ne dedi? Gâle dedi. Ene uridu en ekun lâiben mahiran. Gâle dedi. Ene ben uridu istiyorum en ekun olmak lâiben mahiren, lâiben oyuncu, mahiren yetenekli. Ben yetenekli bir oyuncu olmak istiyorum dedi.